Sanatı hayatının her alanına işleyen güzel Anadolu insanı. Şu an bu örneklerden birisinin yanındayız. Pursaklar'da kıymetli bir iş insanımız, onlarca kişiye istihdam oluşturan bir beyefendi Kamil Bey, Kamil Karakuş. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle hoş geldiniz.
Kamil Bey, sizi tüm Pursaklar tanıyor. Ankara'da geniş bir çevreniz var, iş insanısınız ve son günlerde yaptığınız kliple, müzik çalışmasıyla anlanıyorsunuz. Bu nereden çıktı efendim? Klip yapmak, müzik nereden çıktı?
Bu pandemi sürecinde 7-8 aylık 7-8 ay öncesinde pandemi sürecinde işte oturduğum yerde dedim beste yapayım. Aklımıza esti, bir beste yaptık. Neticede amatörüz. Sonuçta amatörüz. Bu besteyi tuttuk, seslendirdik. Stüdyo ortamına girdik, seslendirdik. Bu da YouTube'da bayağı bir izlenme sayısına ulaştı. Tamamen amatör olarak yapmış olduğumuz bir beste.
Efendim tepkiler nasıl oldu? Siz amatör diyorsunuz ama arkasından birçok teklif aldığınızı biliyoruz. Hatta dizi filmleri bile teklif edildiğini duyduk efendim. Bunlar doğru mudur?
Şimdi şöyle, bunlar doğru. Benim bir tezim vardı. Dedim ki ses tutmazsa beste tutar, beste tutmazsa adam tutar, adam da tutmazsa dedim bıyık tutar dedim. Neticede bıyık da tuttu. Onun için birkaç tane görüşmemiz var. Dizi teklifi var. Artı bir sanatçı arkadaşımızla, şu an ismini vermeyeceğim. Bir sanatçı arkadaşımızla da düet bir beste çalışmamız var. Düet yapacağız. Bu şekilde.
Kamil Bey, biz sizi daha önce yaptığınız çalışmalarla biliyoruz. Yardım çalışmalarıyla biliyoruz. Mesela Malatya'da, Bingöl'de, Elazığ'da, en son İzmir'de hemen bir organizasyon kuruyoruz ve refleks oluşturuyorsunuz. Hemen bir yardım kampanyası başlatıyorsunuz. Yüzlerce yardım sandığını, yardım kolisini sahiplerine ulaştırıyorsunuz. Yine bu camiada devam edecek misiniz yoksa sanat camiasına mı geçiyorsunuz? Nasıl olacak efendim?
Vallahi şimdi şöyle, her zaman şöyle bir tezim var. Ben halk insanıyım. Yani halkla iç içe olmayı seven ve hani ne derler hiperaktif bir insanım. Yerimde duramıyorum. Şu ana kadar az önce de size bahsettiğiniz gibi depremlerde, yani Türkiye'mizde olan bütün bu depremlerde Van depremi, Malatya depremi, İzmir depremi, efendime söyleyeyim Halep kampanyasında mesela Halep üşüyor kampanyasında falan sürekli böyle halkla da iç içe olduğum için Allah rızası için yardım kampanyalarına sürekli başı çeken bir kişiyim. Onun için de tabii ki mutluyum. Bundan sonraki şeyde süreçte ne olur? Şimdi sanat camiasında örnek veriyorum müzikle alakalı tabii biraz eğitim almamız lazım. Eğitim almamız lazım. Onun için de şan derslerine gideceğiz. Dizi teklifleri dedim, az önce bahsettiğim gibi dizi teklifleri geldi. Dizi tekliflerinde oturacağız. Daha yeni olduğu için ne yapacağız? Bir değerlendirmeye çalışacağız bunları da. Değerlendireceğiz. Neticede de değerlendireceğiz bunları.
Hayatımız işte böyle devam edip gidiyor.
Şan dersleri alacağım dedi. Eleştiri mi aldınız efendim? Eleştiri de var mı? Pozitif eleştiri yanında negatif de var mı?
Tabii şimdi şöyle eleştiri illaki var. Hani ben şöyle bir şey söyleyeyim. İnsan kendi sesini beğenmez. Ben de beğenmiyorum. Sonuçta dedim ya, amatör olarak yapmış olduğumuz bir şeydi bu bizim. Tabii yani bu özgüvenle alakalıydı. Özgüvenle alakalıydı. Ses var mı bende? Ben diyorum bende ses yok. Ama şöyle bir şey var. Bizi dinleyenler sesimizin de yırtık olmadığını, yani bizim sesimizde ne var? Eğitimsiz olduğumuz için, amatör olduğumuz için sesimizde bir yırtıklık yok. Onun için de iki tane hocamız var, değerli hocamız var. Onlar da bize bir ay bir şan dersi verecekler. Tabii bu da ücretsiz. Yani o da söyleyeyim buradan. Ücretsiz. Demişler sesini yırtarsak iş yapar mı? İş yapar. Onun için de önce şan dersi eğitimlerimizi alacağız. Daha sonrasında da bir klip daha çıkaracağız.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Kamil Bey yaptığı işin içerisinde sanat işliyor. İşletmelerinde de sanata destek oluyor, sanatçıya destek oluyor. Biz de Medya Ankara ekibi olarak sanata ve sanatçıya önem vermeye, onların yanında olmaya devam edeceğiz efendim.
Beni benden alan bir çift bakıştı. Sanki dünyam durdu, kalbim sıkıştı. O anda aşkı kalbimi sardı. Derman onda, dert bende kaldı. O anda aşkı kalbimi sardı. Derman onda, dert bende kaldı. Aşkın alda git diyemedim. Böyle yanacağımı ben bilemedim. Ömrümce kimseyi böyle sevmedim. Mutluluk onda, hüzün bende kaldı.
Aşkın al da git diyemedim. Böyle yanacağımı ben bilemedim. Ömrümce kimseyi böyle sevmedim. Mutluluk onda, hüzün bende kaldı. Ömrümce kimseyi böyle sevmedim. Mutluluk onda, hüzün bende kaldı. Haberi bile yoktur halımdan. Olsa da ne beklenir ki zalımdan. Bahar vakti yaprak düştü dalımdan. Sevgiler onda, acı bende kaldı. Bahar vakti yaprak düştü dalımdan. Sevgiler onda, acı bende kaldı. Aşkın al da git diyemedim. Böyle yanacağımı ben bilemedim. Ömrümce kimseyi böyle sevmedim. Mutluluk onda, hüzün bende kaldı. Aşkın al da git diyemedim. Böyle yanacağımı ben bilemedim. Ömrümce kimseyi böyle sevmedim. Mutluluk onda, hüzün bende kaldı. Ömrümce kimseyi böyle sevmedim. Mutluluk onda, hüzün bende kaldı.
Aşkın al da git diyemedim. Böyle yanacağımı ben bilemedim. Ömrümce kimseyi böyle sevmedim. Mutluluk onda, hüzün bende kaldı. Aşkın al da git diyemedim. Böyle yanacağımı ben bilemedim.